Ben sizin nasıl tanıştığınızı merak ediyorum.
Bana TikTok'tan yazdı. Direkt dedi ki kaçlısın kanka yazdı. 2005 abi dedim. Şok oldu. <laughs> Sonra hoca sonra beni takımına davet etti.
O sırada hocayım ben bu arada.
<laughs> Ben Bahçeşehir'deyim abi dedim. Pendik'e gelmem ben dedim. Sonra olur bir ara video çekelim dedi Emir abi. Tamam abi emin ol çekeriz tarzında bir şakayla karışık muhabbet döndü. Çünkü çok uzağız birbirimize.
Bayağı.
Bu muhabbetten bir ay sonra benim ablam evlendi. Ablam da Kartal'a taşındı. Ablam Kartal'a taşındı. Emir abi dedi ki abi hadi video çekelim.
Samet geldi. Üst kattayım böyle geldi. İlk defa tanışıyoruz. Kanka ben Tuzla'dayım. Samet Bahçeşehir'de.
İlk defa böyle tek başıma seyahat ediyorum Emir abiyle buluşmaya. Nasıl bak? Oğlum bak ciddi söylüyorum böyle şeyim. Yusuf Yusuf'um yani. Ne çıkacak ne olacak bilmiyorum yani.
Yani çok komik. <laughs> Onu anlatacağım bu arada.
Anlat.
Sonra bu geldi böyle heyecanlı böyle pır pır kıpır kıpır böyle hadi abi ısınalım video çekelim falan. <laughs> Ben de bireyselden çıkmışım. Oğlum dedim otur yerine lan dedim. Ne ısınması alt tarafı video çekeceğiz dedim. Bir sakin ol dedim ya. Bu üzüldü. Gitti aşağı tamam ısınıyor. Deli gibi ısınıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum ama beni görme kanka. Ben çay içiyorum. Diyorum böyle ya hadi hemen iki tane video çekelim de etkileşim alalım. <laughs> Yok yok. O zamanlar öyle şeylerimiz yoktu da artık var. <laughs> Yok yok.
<laughs>
İndik kanka 4-5 tane video çektik biz. Videolar bitti. Ben üste çıktık. Ben direkt soyundum.
Bildiğin soyunu böyle.
Yani direkt soyundum. Samet böyle yap. Abi dedi hani mağara mı?
Benim ilk defa gördüğüm şeyler.
<laughs> Samet şoklar içinde ama. Videoyu çektikten sonra biz 1-2 ay görüşmedik.
Aha.